Altımıza toprak sererdik. Ondan sonra çocuklarımızın altına toprak sererdik. Toprağı korduk. Kakası hiç bulaşmazdı çocuğun altına. Onu yıkardık. Ondan kadının altına serdik mi ya? Kadın bir ılıklık giderdi. Hiç hastalanılmazdı, hiç ölmezdi insanlar. O toprak yarayışlıydı. On kırk gün o toprağın üstünde kadın da yatardı çocuğa. Böyle beş altı aylık çocuğa toprak vurduk çocuklara. Kalburdan elerdik, bu incecik tafa vardı, ka, kavurga tafası diye. Onlar da ılıdırdık. Çocuğun bezine koyduk. Çocuğun bezinin bacağının arasına da doldururduk toprağı. Öyle o çocuklar sıhhatli olurdu. Şimdiki gibi değildi. Ama şimdi her şey moda, mikrop kapar, mikrop kapar, mikrop kapar. Ondan sonra kır, çocuğa bir gün doğduktan sonra bir sürme yakardık. Sürme yakardık. Sürme iki sene, üç sene sürmeli çocuk yaşardı. Kiprikleri güzel olurdu. Çocuk beyazısa güzel yakışırdı. Doğum, işte o sürme öyle. Ama doğuma gelince ki doğumda çok titiz olunurdu. kırk gün toprakta yatardık kızım, kırk gün. Çocuklarımızı altı ay bir yaşına kadar toprağa belerdik. Ondan sonra murt dalını birlerdik, kuruturduk, döverdik.
Murtalı Mersin ağacı değil mi Döndü Teyze?
Evet, döverdik çocuğun kısıklarına, bodura yatağına, kısıklarına, koltuklarının altına, boğazının altına o murt şeyini ekerdik. Ekisi, eki denilirdi ona. Güzel güzel kokardı çocuklar. Murtsu murt, murt, o mursuna mersin mi diyorlar, ne diyorlar da biz şimdi bizim bildiğimiz murt. Murdu kuruturduk, harap murdu, murtu dalını döverdik. Çocuklara öyle ekerdik. Biz öyle büyüdük, öyle büyüttük. Ben üç tane çocuğumu hepsini toprağla büyüttüm.